Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Ben Emre Yılmaz, yeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün C S iki'de kuzenle beraber yoldaş oynayacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl geçecek, ben de merak ediyorum. Şimdiden hepinize teşekkür ederim arkadaşlar izlediğiniz için. Sizlerden ricam videoların devamı için arkadaşlar e, kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Sizlere bir tık uzaktayız arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim tekrardan şimdiden.
Senin okuduğun mektebin amına koy.
Evet arkadaşlar, Nuke'de oynayacağız.
Ses deneme bir beş sekiz on iki.
Ses ses on iki. Hop, bombayı aldın mı?
Ne?
Evet chat.
Chat.
Evet, Beatbox'çı Isaac'le karşınızdayız.
Senin okuduğun mektebin amına koy.
Çift Beretta.
Marazal hesabı. Ben bombamı aldım. Hazırım, bomba hazır mı?
Hazır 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 hazır.
Hazır, hop.
üç, iki, bir.
Attım. Niye ölmedi bunlar?
Öldü öldü. Sen sağa bak, sağ kapıya bak. Aman ya.
Helal chat. Helal olsun chat.
Lan biz eskimedik ha.
Oo.
Lan Deagle vardı yerde, alsaydın ya.
Yok lan, bu daha hoşuma gitti. Baksana baskısına.
Hmm, top musun oğlum?
Niye öyle diyorsun be moruk?
Devam ki ya. Biraz bekleyelim.
Bomba almayı unuttum ya.
Bomba için. Bekleyelim.
Unuttum, ben almadım.
Ağzında patladı bomba. Bir tanesi yukarı çıktı büyük ihtimal.
Gelsin gelsin.
Yok tamam, orada yukarıda yok. Yukarıda yok. Aşağıda bir sağdan sıkıyordu. Kapıdan, küçük kapıdan.
Küçük kapı açılmadı ki oğlum, açılmış.
Tam oradan sıkıyor işte. Kaç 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 kaç.
Hadi be Allah.
Senin kafanı sikeyim.
Hadi be Allah kahretsin. Birine bayağı sıktım, sen öldün mü? Yok. Biri tekli kapıda. Çok az canı var onun.
Oğlum birini ben birinin ben ağzında bomba patlattım. O da buydu.
Hadi lan Maraz Ali.
Oğlum bu nasıl mermi lan gidiyor.
Helal olsun Maraz Ali. Helal olsun sana Maraz Ali. Evet chat. Ben M dört A bir aldım. Bir tane sis, bir tane de el bombası.
Ben maraz alayım.
El bombasını hazırla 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 hazırla.
Sağ bir şey nereye atıyoruz?
Kapıya kapıya attım.
Geldi gel. Burada burada.
Tamam çıksınlar, sıkıntı yok. Ay. Ay ananı be, kapıda.
İkisi de mi acaba?
Birini gördüm de.
Ay seni babana müjdeleyene sokayım lan.
O zaman bir U S P show. El bombası.
Zaman öyle bir anda bomba atmak yokmuş ha. Bombayı bekletip atacağız.
Ne yapıyoruz o zaman? Atalım mı?
Burada adam burada.
Güzel.
Ya burada burada. Yukarı kaçtı, yukarı kaçtı. Ananın. At, bana attın bombayı amına.
Tamam çık, gösterme lan, gel gel.
Tamam çok az canı var var. O kadar az ki kafayı yer.
Ay an Allah bela.
Bu kadar orospu gördüm, çocuğunu ilk defa görüyorum arkadaş.
Baş parmağına sıksan ölecek lan.
Vallahi sıkamadık ki, direkt S attı adam ya.
Ya sen geri zekalı mısın?
Burada burada koş. Bomba. Gel bomba bize siktir. Sen niye bombanın yanından ayrılıyorsun? Heh,
Tamam. Bu Kamil nerede? Ben buraya çöktüm.
sen küçük kapıya bak. Bunların silahlarına ne oldu oğlum?
Oğlum.
Keleş vardı bunlarda.
He, ben aldım keleşi.
Sen bana niye Deagle'da tutuyor o zaman?
Ne bileyim.
Manyak lan bu.
Bir tane smoke. Camdan içeri yuvarlıyorsun tamam bombayı hadi.
Geldi yukarı çıkıyor. Küçük kapıda, küçük kapı, küçük kapı. Oğlum şunu vur, diğeri vuracak beni şimdi. Diğeri nerede?
Kim lan bu lavuk?
Hı.
Ana.
Hile kesin hile. Amına kodum orospu çocuğusu. Böyle bir şey.
Abi A W P ile orada beklenir mi ya? Mantıklı bir iş mi yani?
Oğlum bunlar kamil biraz. El bombası hazır.
No. Ben A W P'yim, ben bekliyorum. Küçük kapıda bekleyeceğim. Ne koyayım, nereye açtın? Küçük kapıya bak.
Bakıyorum.
Bomba aşağıda. Camda, camda, camda. Yukarıda, yukarıda. Amına kodumu senin. Ha orada, orada, burada, burada.
Relax.
Chat. Nice bro. What's up, what's up bro?
El bombası hazır. Kapıya ya da camdan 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 camdan. Aşağıya.
Hile, hile kesin hile. Amına kodum orospu çocuğusu. Böyle bir şey.
Hadi be, Allah belanı versin. Bayağı vurdum ya.
Nerede öldün lan?
Tekli kapıda ikisi de. Ben de soldan piklesen daha iyi değil mi?
Şu an vakit kaybedemem. Şunu hemen vurayım onları. Ay
Ya sen geri zekalı mısın?
<laughs>
Sen gitti bir ya. Hadi be, ucundan gözüküyordu.
Oğlum nasıl değmiyor mermi ya? Yerine de altmış vurmuşum.
Adam altı ile vurdu sen aldı.
Evet chat. Sis bombası. Moruk sen bana bir şey ver, bombayı ver. Bu ilk el bir bomba kurma olayı yapalım.
Git yukarı sola git. Ben smoke'unu attım, sen atma. Geliyor.
Çıkayım ben buradan. Tamam güzel.
Oh yeah.
Bombayı kuruyorum.
Adamın var ya ağzının içine bomba attım ha, haberin olsun. O uzaktaki çok az canı var.
Lan öleceğim.
Dellendik fıttırdık, neşter çıkarttı cepten yavşak, nereden çıkarttıysa.
Tara tara orayı, orayı tara. Bombacıyı mı vurdun?
Evet. Değil mi?
Yok yok bekle. Tara.
Uğraşma benim gibi aksiyle, girerim o götüne taksiyle.
Sana bak Galil attım, Galil. Onu sat. Köfte seni.
Bomba nerede lan? Hay Allah'ım nereye atıyorum bombayı?
Nereye kurdum bombayı amına?
Sola doğru hafiften. Aç kapı, kapıyı açacaksın, ben molotofu basacağım.
Sen yukarı bak. Nereye gidiyorsun o zaman?
Böyle gitmiyorum. Bekliyorum. Bekledim orayı. Molotofum var yani. Ana öleceğim. Ananı s- Lan öleceğim.
Değil mi oradan? Aa mouse takıldı. Mouse takıldı lan.
Lan s-
Ya sen geri zekalı mısın?
Oğlum patlatacaklar.
Senin okuduğun mektebin amına koy.
Boom.
<laughs> Adam sövüyor sana. <laughs> Adam ne adamsın ya. Ben pencere pikleyeceğim bu sefer biraz ya.
Very very easy. Ya yukarıda yukarıda, solda yukarıda. Solda solda. Öldü. Bir tane daha olabilir. Aynı anda. Ben, ben sağ başladım, sen sol.
Çıktım. Ananı bey orada abi.
Kim kimi koparıyor kendi payına amına koyayım.
Esat bum bum.
Kanka basit ama yani biliyorsun benim için böyle şeyler.
Aynen aynen. Evet arkadaşlar, güzel bir oyun oldu. İzlediğiniz için şimdiden hepinize teşekkür ederim. Dediğim gibi arkadaşlar, videoların devamı için arkadaşlar sizlerden ricam kanala abone değilseniz lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.